Hepinize merhabalar. Şimdi ben Roblox'ta yeni yaptığım karakterimi düzenleyeceğim sizinle birlikte. Hemen şöyle bir üstümüzü yapalım. Hmm, şimdi arkadaşlar ben aldıklarımdan size göstereceğim. Ben bunu almıştım. Şimdi giyiyorum. Tamam. Çok güzel. Şimdi şuradan bayağı bir güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de olmazsa olmaz saç alacağım. Bu arada aldıklarımdan yapacağım. Çünkü Robux'um biraz az. doksan yedi gördüğünüz üzere. Ben şöyle aldıklarımdan size göstermek istiyorum. Bunlardan almıştım. Ben bunu deneyeceğim. Yapacağım. Bence güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Aynen bence bir yani bir tane bir şey eksik ama şöyle bir bakalım. Bir şey alalım ya da şöyle şunlardan bakalım. Bakalım ne alabiliriz. Şöyle bir bakalım bakalım. Şimdi ben genelde gözlük Roblox'ta almayı ve yapmayı çok severim. O yüzden gözlük alacağım. Olmazsa olmaz. Veya başka şeyler de alabilirim. Hmm, bakalım. Şöyle. Yukarılara da bir bakalım. Yukarılarda da bir şey var gibi. Şurada ben bir şey gördüm ama <gasps> işte bu. Çok güzel ama başka bir şey alalım. Bakalım şöyle. Hiçbir şey de bulamadım ama. Şu güzel. Wow, çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Şöyle bir deneyelim. Hemen yapalım.
Şöyle gördüğünüz üzere karakterimiz oldu. Görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz.